فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قال
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila tarikil müstakim bi bereketi hatmil Kur'an azim ve erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Habib Ekrem ve Nebi Muhterem hürmetine kıraat olunan Yasin-i Şerif'i, Mülk Suresini, diğer kısa sureleri, ilahileri, kasideleri, her türlü yapılan hayır-ı hasenatı dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve muteber eyle Allah'ım. İlk Peygamberimiz Adem Aleyhisselam, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelip geçmiş bütün Peygamber Efendimizin ruhunu roşanda vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi hamdını sözümüze serser ettik, zikrimizi kalbimize mirat ettik, kitabımızı kendimize minhac ettik. Bizi yoktan var ettin, varlığından da haberdar ettin. Aşkınla bir gönlümüzü kar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik, hidayetine sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik, affına geldik, bizi affeyle ya Rabbi. Ya Rab, şu anda mendil sanan için kalem tutan eller, tesbih için ikrara gelen diller hürmetine, felekleri nura, melekleri surura, alemleri huzura kavuşturan mübarek veladeti hürmetine, dergâh-ı izzetine uzanan, azametine açılan mümin eller hürmetine, aşkınla tutuşup yanan gönüller hürmetine, Allah Allah ismini anan safi diller hürmetine, gönlümüzü aydınlatacak, yüzümüzü feyzimize güldürecek, ruhumuzu ruhuna coşturacak aşkına muhtacız bütün ümmeti Muhammed'e lütfeyle ya Rabbi.
Ey istediğini istediğine veren, istediği vakit almak kudretine sahibi olan Allah! Kimini alçaltır, kimini yüceltirsin. Sen her şeye kadirsin. Bizi Habibin hürmetine yarattın. Ten kafesimize can tuzumuzu kattın. Gönül odamıza da iman nurunu yaktın. İşte iman nurla mübarek gecelerde huzuruna geldik. Ellerimizi açıp yalvarıyoruz. Lütfunla kereminle kabul eyle ya Rabbi. Hasılan sevabı iki cihan güneşi, başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı. Sen olmasaydın ben bu alemi yaratmazdım sözünün muhatabı sevgili Peygamber Efendimizin ruhunu ediyor şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Amin diyen şu Müslümanları iki cihanda aziz eyle. Amin diyen şu Müslümanları dünya ve ahirette Muhammed Aleyhisselam'dan ayırma ya Rabbi. Dünya aleminde ziyaretini, uyku aleminde gül cemalini, ahiret alemine uzmasıyla cümle geçmişlerimize de ikram eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş mübarek gün gecelerde bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış olan ehli imana da rahmet eyle. Bu vesileyle hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından teşrif edip hem insani hem İslami hem akrabalık görevini yapan, şu anda el açıp duamıza samimiyetle amin diyen kıymetli cemaatin bizlerinde anamızdan, babamızdan, akraba talikatlarımızdan, komşularımızdan, ahirete intikal etmiş bizden dua bekleyen bütün ölmüşlerimize de kanı kanı rahmet eyle ya Rabbi. Bu Kur'an'ın okunmasına vesile olan ailenin usulü furuklarından, ebi ecdatlarından, hısım akrabalarından ahirete intikal etmiş bir cümle ölmüşlere de kanı kanı rahmet eyle ya Rabbi. Özellikle bu merhum Mehmet kardeşimizin daha önceden ahirete intikal etmiş anasından, babasından, ninesinden, dedesinden ismini hatırlayamadığımız ne kadar ölmüşleri varsa bütün ölmüşlerin ruhlarına hediye olsun da vasıl eyle ya Rabbi. Bu Kur'an ziyafetinden hepsine de haberdar eyle ya Rabbi. Özellikle bizim burada toplanmamıza esas bu Kur'an'ın okunmasına vesile olan bundan bir hafta önce senin irci emrine icabet ederek sayılı nefesini kesip dünya aleminin ahiret alemine göç eden merhum Mehmet Balta kardeşimizin aziz ve temiz ruhuna hediye sana vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini purnur eyle.
Amin.
Makam ve mekanını cennet eyle. Seyyiatını hasenata tebdil eyle. Günahları varsa affeyle ya Rabbi. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukuru olmaktan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Hasbel beşer kabir azabına düşer olduysa okuduğumuz Kur'an-ı Kerim hürmetine bu kardeşimizi aff ve mağfiret eyle Allah'ım.
Allah'ım bu kardeşimizin dünyada çektiği hastalıkları, sıkıntılarını, yaptığı her hayır hasenatı kendisine enis ve yoldaş eyle. Günahları varsa günahlarına kefaret eyle. Günahları yoksa derecesini âli eyle. Çıktığı yolculuğunu hayırlı eyle. Menzilini mübarek eyle ya Rabbi. Geride bıraktığı ailesine, çoluğuna, çocuğuna, akraba talikatına sabırlar, metanetler ihsan eyle. Bizlere de ölümlerden ibret almayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizim arkamızdan da böyle güzel Kur'an okuyacak, dua yapacak, duaları yaptıracak hayırlı evlatlar, hayırlı dostlar, hayırlı akrabalar, duamızda da böyle samimiyet amin diyen kıymetli cemaatler Allah'ım bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım şu İslam ülkesine göz diken düşmanlara fırsat verme. Görünür görünmez bela güç yetmez, takat akla hayala gelmez musibetlerle bizleri korusan muhafaza eyle. Allah'ım bize dert verip derman aratma. Yataklara yatırıp kapılara bastırma. Ah olsa da kurtulsak dedirtme. Allah'ım senden başkasını bizlere yalvartma Allah'ım. Allah'ım camilerimizi cemaatsız, minarelerimizi ezansız, kalplerimizi de imansız bırakma Allah'ım. Allah'ım biz de öncelerin haliyle hallendiğimiz zaman sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde kelimenin en güzeliyle aşkına buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamak cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Korktuklarımıza emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Bu vesileyle bütün ölmüşlerimize kanı kanı rahmet eyle. Özellikle merhum Mehmet kardeşimize de kanı kanı rahmet eyle ya Rabbi. Çıktığı yolculuğu hayırla, hayırlı eyle, menzilini mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rab, kahraman ordumuzu havada, karada, denizde, her yerde, her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Allah'ım polislerimize, askerlerimize güç kuvvet nasip eyle. Hudut içi, hudut dışında görev yapan askerlerimize zaferler ihsan eyle. Ölen şehit kardeşlerimize de kanı kanı rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyanın birçok bölgesinde zulüm altında olan Müslümanları da en kısa zamanda zaferleri ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Peygamberimizin huzurunda yapılan duaya bizim duamıza ilhak ile müstecap eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, hane sahibinin bütün gelmiş geçmişlerin ruhları için, şurada hazır olan kıymetli cemaatinde bütün bütün ölmüşlerimizin ruhu için, esas bizim buraya toplanmamıza, bu Kur'an'ın okunmasına vesile olan merhum Mehmet kardeşimiz aziz ve temiz ruhu için, Dualarının kabul, ruhunun da şad olması için, makam ve mekanının da cennet olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.